Selamun Aleyküm, hayırlı günler. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım inşallah. Bugünkü dersimiz Bakara suresi kırk, ellinci sayfa üçüncü cüz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım onu sen Kur'an'ı hak ile indirdin, o da hak ile indi. Allah'ım ona olan rağbetimizi büyüt, onu gözümüze bir nur ve gönlümüze bir şifa kıl. Allah'ım onunla dilimi süsle, onunla yüzümü güzelleştir, onunla cismimi kuvvetlendir. Sana itaat ederek gecenin bir kısım saatlerinde ve gündüzün belli zamanlarında onu okumayı bana nasip eyle. Beni ve bütün sevdiklerimi, sevdiklerini Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun hayırlı âli ile beraber haşreyle ya Rabbim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şayet siz yolculukta olup bir katip de bulamazsanız alınmış bir rehin belge yerine geçer. Şayet birbirinize güveniyorsanız kendisine güvenilen kimse Rabbi olan Allah'tan korku, korksun da üzerindeki emaneti ödesin. Bir de şahitliğinizi inkar edip gizlemeyin. Onu kim inkar ederse mutlaka onun kalbi vebal içindedir. Her ne yaparsanız Allah onu bilir. Göklerde ve yerlerdekin hepsi Allah'ındır. İçinizdekiler açığa vursanız da gizleseniz de Allah ondan dolayı sizi hesaba çekecektir. Sonra dilediğini affeder, dilediğine de azap eder. Allah her şeye kadirdir. Peygamber Rabbi tarafından kendisine ne indirildiyse ona iman etti. Müminlerin de hepsi Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine iman ettiler. Biz Allah'ın peygamberleri arasında ayrım yapmayız. Duyduk ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, bizi bağışlamanı dileriz. Dönüş ancak sanadır dediler. Allah hiç kimseyi gücünün yetmeyeceğinden fazla yüklemez. Herkesin kazandığı hayır kendisine, yaptığı kötülüğün zararı da yine kendisinedir. Ey Rabbimiz, eğer unuttuk ya da yanıldıysak bizi tutup sorguya çekme. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmeyeceği yükü yükte yükleme. Bağışla, bizi mağfiret et. Rahmet eyle, bize sensin, bizim Mevlamız kafir kavimlere karşı yardım et bize. Sadakallahül azim. Allah Celle Celle daima doğru söyler. Allah hepimizi hidayet erdirsin. Amin.